Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Sasa Polyester'le ilgili uzun bir analiz yapacağız şimdi. Şirketin hem olumlu hem olumsuz yanlarından bahsedeceğiz. Şirketin son bilançosunu inceleyeceğiz. Daha doğrusu son 3 yıldaki bilançosunu inceleyeceğiz ve ilk satışın gerçekleştiği 2015 yılı itibariyle şirketteki büyüme potansiyelinin nasıl gerçekleştiğinden bahsedeceğiz. Bilançosundaki detayları inceleyeceğiz. Aynı zamanda şirketin önümüzdeki dönemde neler yapacak, projeleri neydi? Bunları tekrar bir gözden geçireceğiz ve varsayımlarda bulunacağız şirket hisse fiyatı ile ilgili. Ve aynı zamanda size piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz o oranın nasıl hesapladığımızı bilanço üzerinden göstermeye çalışacağım. Ve takaslarını da inceleyip kapanış yapacağız. Şimdi isterseniz şöyle yavaş yavaş şirketin bilançosuna geçelim. Şöyle baktığımız zaman şirketin bilançosu 2015'ten beri yaklaşık tam 12 kat büyüdü. Bu hisse performansı tabii çok daha ciddi oranda yansıdı. Yansımaya da devam ediyor şu anda. Baktığımız zaman şirketin brüt karında 3 katlık bir artış var. Biliyorsunuz birçok yatırım artık yavaş yavaş kapasiteler devreye girmeye başladı. Ve yaklaşık 935 milyon TL, milyon dolarlık bir yatırım da yavaş yavaş başlıyor. CET raporu ile beraber yumurtalık arazisinde de yatırımlar başlayacak. Liman projesi başlayacak. Bunlarla ilgili önümüzdeki süreçte şirket para buldukça muhtemelen bunları gerçekleştirmeye devam edecek görünüyor. Şirket şu an kısa vadedeki harcamaları için, yatırımları için tahvil ihracında bulunuyor. Yurt dışından kaynak sağlamaya devam ediyor. Tabii bu da kısa vadede şirketin finansal giderinin yüksek olmasına neden oluyor. Şöyle baktığımız zaman şirketin son çeyrekteki karı geçen senenin aynı dönemine nazaran %679'luk artışla 68 milyondan 529 milyon TL seviyesinde gerçekleşti. Yani ciddi bir şirket kar açıkladı diyebilirim size. Son çeyrekte mükemmel bir artış oldu. Bunun sebebi de bu yıl devreye giren yatırımların yavaş yavaş meyvesini vermeye başlaması diyebiliriz. Tabii piyasa şartları da düzelmeye başladı. Şimdi baktığımız zaman şirketin cirosu da aynı şekilde %100 oranında artmış oranında neredeyse. Şirketin şöyle bilançosundan göstersem daha güzel olur sanki. Şimdi şirketin 2020, 2019 ve 2018 yıl sonu bilançoları bunlar. Şu en başa da 2015 yılının son bilançosunu ekledim. Kıyaslama yapabilmeniz için, şirketin nasıl büyüdüğünü görmeniz için ve şirketin nasıl büyüyeceğini varsayımlarımızı birazcık daha kafanıza oturması için göstereceğim bunu. Şimdi baktığımız zaman şirketin dönen varlıkları, yani kısa vadede nakde çevrilebilir varlıklarını nereye kaydın? 480 milyon seviyesinden neredeyse 2.8 milyar seviyesine kadar çıkarttığını görüyoruz. Geçen seneye nazaran oranda bile gördüğünüz gibi ciddi miktarda bir artış bulunmakta. Buradaki artışların en büyüğü aslında duran varlıklarda gerçekleşti. Şirketin malı mülkü dediğimiz rakamlarda büyük artış gerçekleşti. Şurada bakın duran varlıklarda.
218 milyon seviyesinden 8 milyar seviyesine. Şimdi birçok teşvik alıyor şirket. Hatırlarsanız bu yumurtalık arazisinde yaklaşık 11.8 milyar dolarlık bir yatırımımız olacak. 6800 dönümlük araziye. Şimdi arazi tahsisi devlet tarafından gerçekleşiyor. Şirketin enerji ihtiyacının %50'sini önümüzdeki 10 sene, muhtemelen bu sonra tekrar uzatılabilir yatırımlar sürerse. Enerjisinin %50'sini devlet karşılayacak. Vergide bazı oranlarda %50, bazılarında %100'e varan KDV indirimleri, KDV iadesi söz konusu olacak. Şirket 30 milyon TL'ye kadar işveren sözleşmelerinden dolayı kaynak sağlayabilecek. Bunlar gerçekten şirketin aldığı teşvikler, gerçekten yatırım yaptığın sürece devlet senin arkanda, neden olmasın mesajı diyebilirim size. Şirket şimdi önümüzdeki dönemde ciddi miktarda yatırımını arttıracak ve devam edecek. Muhtemelen bu liman projesi falan da devreye girmesi için birazcık büyük ortak gerekebilir. Şimdi hatırlarsanız şirketin dolaşımda 406 milyon lotu bulunmakta. Dolaşımda derken işlem görenli sadece 126 milyon. 126 milyon işlem görüyor ama toplamda 406 milyon lot var şu anda. Şimdi ortaklar geldiği zaman bu lotlar satışı konu olabilir. Şirketin %15'i şu an fiili dolaşımda, bunu oran arttırılabilir, halka arz yapılabilir yeniden. Şirket kaynak sorununu gayet rahat çözecek diye düşünüyorum. Zaten 2019 yılındaki açıklamalarını daha önceki bilanço analizlerinde size izah etmiştim hatırlarsanız. Birçok anlaşma için bekleyen yatırımcı olduğunu ve yumurtalık arazisinde yapılacak yatırımın 5 ana şirket arasında bölüştürülüp, yani 5 farklı şirket kurulup bunların %49'ları ortak alınma düşüncesi olduğunu ve birçok şirketinde bu yatırıma destek olmak için, ortak olmak için sırada beklediğinden bahsetmişti şirket 2019 yılında. Şimdi söyledikleri, koydukları hedefler çok büyük olduğu için ve gerçekleşme oranları da çok yüksek olduğu için bunların da gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek diye düşünüyoruz açıkçası. Şimdi aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Şirketin şimdi piyasa değeri böyle defter değeri nasıl hesaplanır? Çünkü oranı biliyorsunuz çok önemsiyoruz hisselerde. Şimdi şirketin öz kaynaklarını görüyorsunuz. 2.8, 2.9 milyar diyelim hadi. 2.9 milyar TL seviyesinde. Geçen sene de 2.6 milyar seviyesindeymiş. Yani bu öz kaynak nasıl arttı? Şirket 300 milyon dolayında kar açıkladı ya. Bu 300 milyon buraya geldi işte öz kaynaklar seviyesinde. Şimdi baktığınız zaman yaklaşık 400 milyon seviyesinden 3 milyara yaklaşan bir artış var öz kaynaklarda. Bir de bizim ortakların ödemiş olduğu ödenmiş sermayemiz var. Ödenmiş sermaye 830 milyon seviyesinde. Şirketin şimdi piyasa değeri böyle defter değerini şimdi matematiksel olarak şöyle tek bir işlemden bahsedeyim size. Hisse fiyatımız bizim şu an 34.42 seviyesinde. Şimdi şirketin ödenmiş sermayesini öz kaynaklarına, yani 2.9 milyara, 830'u 2.9 milyara böldüğünüzde ve bunu hisse fiyatıyla çarptığınızda hani şu uygulamalarda gördüğünüz piyasa değeri böyle defter değeri rakam var ya, onu göreceksiniz. Yani 9.9 çıkacak o oran.
Şimdi hisselerde bu oranı önemsiyoruz. Çünkü bu aslında bu oranın bu kadar şişmesi aslında şirketin yapacağı yatırımları, beklentileri önümüzdeki birkaç yıl öncesinden satın aldığı gerçeğini ortaya çıkartıyor. Yani hissenin pahalı mı ucuz mu olduğunu gösteriyor ama siz şirketin ne kadar büyüyeceğiyle ilgili yeterli miktarda fikre sahip olmazsanız tabii bu durumun sizin için ne kadar doğru ne kadar yanlış bir karar olduğunu anlamanızı zorlaştıracak. Yani bunu daha iyi anlamak için bu verileri daha iyi yorumlamak çok daha mantıklı, çok daha doğru diyebilirim size. Dediğimiz gibi şurada brüt karı da size göstereyim artışı. Kusura bakmayın, bu videoyu birkaç defa çektiğim için sürekli hata aldım, internet kesildi. Birçok video verisi de ziyan oldu. Şimdi söyleyip söylemediğim şeyler olabilir. Evet, brüt karımı resmen bulamadım. Gelir tablosu neredesin ya? Hah, buradaymış, kusura bakmayın arkadaşlar. İşte şirketin brüt karı. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirketin giderleri hani düşürmeden önceki net faaliyet karımız diyebilirim size. Şirketin ticari faaliyetlerinden elde ettiği net brüt kar bu. Şimdi tabii bunlardan kesintiler elde edildikten sonra şirketin net karı ortaya çıkıyor. Şimdi baktığınız zaman 146 milyondu bu şirkete 2015 yılında verdiği bilançoda. Daha o zaman 6 ay yönetilmişti neredeyse yeni yönetimle beraber. Şimdi baktığınız zaman 1.1 milyar seviyesine çıkmış. Yani kapasite arttırma oranı şirketin ivmelenmesini arttırmaya devam edecek. Şimdi genel verilerden birazcık bahsedeyim size. Şirketin bu polyester üretimi Türkiye içi dünyada %70'ini tek başına Çin gerçekleştiriyor. Tabii ucuz ham madde gücünü de elinde bulundurduğu için biz de yıllarca dışarıdan satın aldık bu maddeyi. Çünkü Türkiye'de üretim oldukça maliyetliydi. Ama ne zamana kadar? Dolar kuru bu kadar yükselene kadar. Şimdi dolar kuru bu kadar yükseldikten sonra artık iç piyasada üretebileceğiniz malzeme de maliyet olarak alınabilir, ulaşılabilir seviyeye geldiği için artık Türkiye'nin bu yüzden büyümesi bekleniyor açıkçası. Yani bunlar birazcık Çin politikası, Çin'in 1995 yılında yaptığı politika aslında kendi para birimini değersiz gösterme şekli. Şimdi şirketin 2019 yılında 700 bin ton civarında bir kapasitesi vardı. Şu an 1 milyar 345 bin ton seviyesine kadar çıktı. Bu hemen zaten bilanço, son bilançoda 3. çeyrek bilançosundaki artışla önümüze gelmiş durumda. Şimdi şirketin bir de bu hisse geri alım projesi vardı hatırlarsanız. Şirket yaklaşık 2017 yılında ve 2019 yılında hisse geri alımı yaptı. Ve elinde şu an net 5.7 milyon lot var. Şirketin kendi topladığı lotlar bunlar, 5.7 milyon ve bunun içinde sermaye arttırımı da var tabii. Çünkü hepsi 5.7 milyon almadı. Bunun bir kısmı Geçtiğimiz dönemdeki sermaye, bedelsiz sermaye artırımından gelen fazlalık diyebilirim size. Ama elinde onlara herhangi bir satma düşüncesi olduğunu sanmıyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde şirket büyümeye devam edecek. Şirkette çok böyle ciddi miktarda bir yatırımcı baskısı oluşursa belki o zaman bir miktar satış da gerçekleştirebilirler. 5.7 milyon lot hisseyi durdurmak için fazla fazla yetecek diye düşünüyorum ben. Çünkü biliyorsunuz dolaşımdaki lot sayısı zaten oldukça düşük görünmekte. Şirketin şimdi bu 11.8 milyarlık yatırımı önümüzdeki dönemde yavaş yavaş fonlanmaya da başlayacak bu yatırımlarla. Birçok şirketin büyüme potansiyeli de artmaya devam edecek. Bizim önümüzdeki dönemde şu an mevcut kapasitesi %70 demiştim ya Çin'in. Onu söylemeyi unuttum. Türkiye'deki bu yapmış olduğu Sasa'nın yatırımlarıyla dünyadaki pazar payı %2'nin üzerine çıkmış durumda şu anda. Muhtemelen bu yumurtalık arazisindeki bu limandır, bu yurt dışına açılma maliyetleri düşürme için yapılan bu projeler de aynı şekilde üretim kapasitelerinin artmasıyla beraber bu %5 ve belki de önümüzdeki 10 yıl içinde %10'luk bir pazar payına kadar ilerleyecek. Ve şöyle düşünmenizi istiyorum size. Dünyanın %70'ine satış, polyester üretim satışı yapan Çin yanında böyle bir pay sahibi olmak gerçekten ciddi bir güç demektir bu sizin için. Önümüzdeki 10 yıl içinde yapacağı yatırımlarla bunu da olduğunu göreceksiniz. Yani tam bir emeklilik fonu diyebilirim size bu Sasa Polyester'in. Sadece bu yatırımları gerçekleştirme ihtimalini düşünüyorum sadece. Umarım bu yönetimle beraber desteğini sürdürmeye devam edecek. Umarım yeni gelecek olan yönetimler eğer olursa onlar da böyle şirketleri desteklemeye devam ederler. Çünkü bu şirketler destek olmazsa asla para bulamazlar ve yatırım şekli aynen durur. Aynen Sasa Polyester'in yaklaşık yarım asırdır hiçbir şey olmayan şirketin 5 yılda patlama yaşaması gibi. Şimdi şirketin şöyle günlüklerine baktığımız zaman 291 milyon ak yatırımın elinde lot görüyorsunuz. Bunu tabii bütün yatırımcılar merak ediyor. Bu kadar lot nasıl oluyor falan filan diye. Ben o yüzden bunu bu sefer size şuraya ekledim. Şirketin yaklaşık 406 milyon lotu var. 126 milyonu işlem görüyor. Yani orada gördüğünüz lotlar işlem görmeyen lotlar çoğunluğu. Bu yüzden işlemde herhangi bir hareket olmuyor ve en çok Citibank, Deutsche Bank ve Garanti aralarında birer ikişer milyon lot hareket ettirdikleri zaman şirkette zaten maksimum derecede bir hareket gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi Deutsche Bank'la Citibank'ın alış satışları piyasada algı için kullanılıyor gördüğünüz gibi. Çünkü onlar alıyorlar, belli bir yerde satış yapıyorlar. Bir satış görüntüsü oluşuyor ama satışları genellikle Garanti ile iş karşılıyor diyebilirim size. Bu yüzden hissede kısa vadede öyle çok bir mal yedirme görüntüsü yok. Hisse aslında şirketin kendi ortakları tarafından çıkartılıyor görüntüsü var. Böyle çok ciddi bir spekülasyon görüntüsü bulunmamakta hissede. Bunu neden böyle düşündüğümü söylüyor sorarsanız şöyle ayın 10'una, 11'ine, 12'sine bir bakalım. Şirketin çarşamba, perşembe, cuma gerçekleşen işlemlerinde gördüğünüz gibi ayın 10'unda global satın almış, garanti satış yapmış, iş satışı yapmış.
Ayın 11'inde ne olmuş? Ayın 11'inde global aldığının hepsini satmış. Bu sefer işle garanti almış. Yani çarşamba günü satmış bir grup, bir grup satın almış. Perşembe günü de başka bir grup satmış, öteki satın almış. Ama genel itibariyle baktığınız zaman hisseye muhtemelen gelen alışlarla beraber yükselişini tek başına gerçekleştirmiyor diyebilirim size. Ayın 12'sine baktığımızda aracı kurum dağılımında gün içi gerçekleşen işlemlerde Garanti Bankası'nın bu sefer globalden satın aldıklarını fazlasıyla sattığını görüyorsunuz. Yani oradan alıp buraya geçiyor. Yani kendi aralarında paslaşıyorlar. Hem hacim yaratıyorlar hissede hem de şirketin hissesini yükseltiyorlar. Tabii ülkemizde gerçekleşen birçok işlem çok şeffaf olmadığı için biz de bu şeffaflıktan pek fazla yararlanamıyoruz. Yani olması gereken aslında şirket bir yatırım yapacaksan ben böyle böyle bir yatırım yapmayı düşünüyorum dersin. Ve şirket aslında birçok yatırımcıyla beraber büyür. Hani olması gereken güzel şey bu ama şimdi belli ki bir ortak haberi var Sasa Polyester'de ya da şirket ciddi miktarda ucuz bir kredi buldu, bir fonlama buldu ya da yeni bir halka arz bekleniyor ya da sermaye arttıracak. Biz bunları şu an bilmiyoruz ama hisse sanki bunları satın alıyor gibi bir hissiyatım var benim. Çünkü hissenin gelen kar ve şirketin piyasa fiyatına bakıldığı zaman kar satışı gelmesi gerekirdi. Ama yükselmeye devam etti. Hatta tavan kapattı hisse. Bu yüzden önümüzdeki dönemde bu bilmediğimiz konuların yavaş yavaş gerçekleşmeye başlamasının çok yakın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sizin için de böyle olmasını temenni ederim. Tam bir emeklilik fonu kağıdı diyebilirim. Gördüğünüz gibi aylıkta Citibank'la Deutsche Bank'ın yüksek oranda satışı var. Böyle bir satışı aslında hisse ciddi miktarda düşüşle karşılaması lazımdı. Ama gördüğünüz gibi piyasanın içine net bir şekilde dağılmış görünüyor. Tabii Sasa'ya güven de gitgide arttığı için hissenin de bu şekilde yükselmesi gayet normal diyebilirim. Toparlamak gerekirse şirketimizin olumsuz olarak yorumladığımız, tabii şirketin hisse fiyatına çok baskı yapmayacak bir şey bu. Şirketin finansman gideri, kapasiteye göre, şirketin büyüme verisine göre düşük lot sayısı. Yani şirketin zaten biliyorsunuz şu an 3 milyar sermaye tavanı var ve sermayesi de oldukça düşük. Bunu muhtemelen önümüzdeki dönemde bir bedelliyle taçlandırırsa çok güzel olur. Yani elindeki kasasındaki nakiti bedelsiz sermaye artırımda harcamadan bedelli sermaye artırımla, zaten hisse fiyatı 30 lira olduğu için 30 lira seviyesinden yapacağı bir bedelli arttırım şirketin önemli bir derecede hisseye baskı asla oluşturacağını düşünmüyorum. Kısa vadede düşüşler alım fırsatı olmaya devam edecek gibi görünmekte. Hisseyle ilgili tekrar bir sualiniz olursa mutlaka sormayı ihmal etmeyiniz. Ben yorumları okumaya devam ediyorum ve ara ara hisse analizlerinde dile getiriyorum. Artık çok fazla üye olduğu için artık mesajlara cevap veremesem de sizlere genel itibariyle sorulan sualleri bu Video üzerinden cevaplamaya çalıştım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi hissemizde tabii bunu da söylemeden gitmeyelim değil mi? Şimdi önümüzdeki bir direnç çubuğumuz var. Yaklaşık 36,5 seviyesi olacak. Bu 36,5 seviyesinin üzerine çıkarsa ise yeni bir kanal daha açacak. Yani artık hisse çok yani tahmin edemeyeceğimiz yerlere gitmeye başladı. Yani teknik analizle burayı da görür diyebileceğimiz seviyeler değil buralar. Şimdi bakarsak 36,5 seviyesinin üzerine çıkmazsa birazcık sağlıklı olur ama şirket hissesiyle ilgili gelebilecek birçok habere gebeyiz biliyorsunuz. Bu haberler geldikçe hissede artış devam etme ihtimali çok yüksek. %200, %300 civarlarında bir bedelli sermaye artırımı şirkete çok güzel bir kaynak artışı olacaktır. Tabii şirket bu ortak gelişlerinde muhtemelen kendisi hesaplıyordur. Vardır zaten şu anda böyle görüştükleri. Eğer bunlar nasıl bir şekilde sisteme dahil olacaklar, bunları da önümüzdeki dönemde net şekilde gördükçe daha net şekilde hissenin gidebileceği, ulaşabileceği yerleri analiz etmeye devam edeceğiz. Yakın bir zamanda SASA ile ilgili önümüzdeki 10 yılda ortalama ulaşabilecek bir kar seviyesi üzerinden piyasa değeri bölü defter değerini hesaplamaya çalışacağım. Onunla ilgili de videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.